Kur'an'ı okumak sünnet, dinlemek farzdır deniyor. Doğru mu? Evet, böyle söyleniyor. Bunu zaten çoğumuz duymuşuzdur. Fakat bunu söylerken neye dayandıklarını da bilmemiz lazım. Araf suresinin son sayfasını açarsak eğer, Araf suresi 7. sure 204. ayet. Genelde bu ayetten bu yorumu çıkarıyorlar. Şöyle buyurmuş Cenab-ı Hak: Ve izâ kuri'al Kur'anu festemi'û lehu. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin. Ve ensitû, kulak kesilin. Çok dikkatli bir şekilde dinleyin ki leallekum turhamun, bu sayede merhamet edilsin size. İşte deniyor ki Kur'an okunuyorsa bir yerde bunu dinlemek bu ayete göre farzdır. Şimdi ayet devamıyla beraber okunduğunda neyi ifade ediyor bir bakalım. 205. ayette Cenab-ı Hak وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. Buyuruyor ki Rabbini içten yüksek olmayan bir sesle sen de zikret. Ne zaman? Bil guduvvi vel asali. Genelde mealler bunu sabah akşam diye çeviriyorlar. Fakat ayetler bütününe baktığımız zaman guduv ve asal sabah ve akşam olarak çevrilecek kelimeler değil. Çünkü asal diye Cenab-ı Hakk'ın hani bu mealde akşam diye çevrildiği ifade edilen kelime Nur suresinde Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamis salati ve itaiz zekati yehafune yevmen tetekallebu fihil kulub vel absar diye devam eden ayette bir saniye, tam ayeti şimdi Arapçasıyla hatırlıyorum ama numarasını hatırlamayabilirim. Hatırlayan varsa söylesinler. Düzelttim. Ra'd suresinin 15. ayetiymiş. Burada Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Gökyüzünde, göklerde ve yerde her ne varsa onlar Allah'a boyun eğerler. Tav'an ve keraha. İster isteyerek gönüllü, ister ki zoraki. Allah'a boyun eğer hepsi. Ve zilaluhum, ve onların gölgeleri de. Ne zaman? Bil guduvvi vel asal. Şimdi akşam derseniz eğer 15. ayetine Ra'd suresinin, akşam güneş battıktan sonra neyin gölgesinden bahsedeceksiniz?
Dolayısıyla gudu ve asal diğer ayetlerin de yardımıyla öğlen ve ikindi vakitleridir. Araf suresinin bu 205. ayetinde bahsedilen de öğlen ve ikindi namazlarında sessiz okunması. Hani biz öğlen ve ikindi namazlarında cemaatle de kılarken imam biliyorsunuz sessiz okuyor. İşte hem imamın hem de arkasındaki cemaatin kendi içlerinden kıraatte bulunmasını gösteriyor. Bütün tefsirlere bakarsanız 204. ayetinde, 205. ayetinde namazdaki kıraatla ilgili olduğunu görürsünüz. Yani sabah, akşam ve yatsı namazlarındaki gibi imam Kur'an okuduğunda siz cemaat olarak susup dinleyeceksiniz. Ve izâ kuri'el Kur'an. İmam sabah namazında açıktan okuyor. O zaman sen arkada cemaat olarak sen de imam okurken içinden falan okumayacak, susup imamı dinleyeceksin. Ama ikindi ve öğlen namazları gibi imamın açıktan okumadığı namazlarda cemaat da olsan arkada sen de içinden yüksek sesle olmayarak sadece kendi duyacağın kadar okuyacaksın. İşte bu ayetler bunu anlatıyor. Tabii yani Fatiha'yı da Zamm-ı Sure'yi de içinizden okuyorsunuz. Yalnızken zaten öyle okuyorsunuz. Farklı bir şekilde mi okuyorsunuz yalnız? Hayır. Akşam, sabah akşamları yalnız kılarken de sesli okuyabilirsiniz. Onlarda zaten mezheplerin hiçbir ihtilafı yok. Şimdi namazda okunan Kur'an'ı dinlemek bu açıdan farz. Ama bunun dışında Kur'an okumak sünnet derseniz işte burada sorun başlıyor. Şimdi Müzzemmil suresini biz burada sürekli farklı açılardan okuyoruz. Orayı bir açalım. Müzzemmil suresi Kur'an-ı Kerim'in 73. suresi. Biliyorsunuz bu ilk ayetlerinde bu surenin Cenab-ı Hak Resulullah'a bir emir vermişti. Ya eyyühel müzzemmil, ey örtünüp bürünen. Kumil leyle illa kalila, kalk. Geceleri ayağa kalk. Az bir kısmı müstesna. Nisfahu evinkus minhu kalila evzid aleyhi. İşte yarısında kalk, üçte birinde kalk, daha az kalk, daha çok kalk. Niye? Kalk da verattilil Kur'ane tartila. Kalk, Kur'an'ı tane tane ve düşüne düşüne oku. Gece kalk, Kur'an oku.
Allah'ın emri değil mi? Allah'ın emri. Neden gece? Çünkü diyor ki devamında inna senulqi aleyke kavlen thakila. Çünkü biz sana çok ağır bir yük yüklüyoruz. Gündüzleri sırtını çatırdatan bir yük var. Mücadele ediyorsun sürekli insanlara. Bir koşturmaca, bir koşturmaca. İnne nâşiyetel leyli hiye eşeddu vat'en ve akvamu kîle. Ama gece böyle değil. Gece kalkıp okuma yaptığında bu hem zihnin sakinliği, berraklığı açısından hem de bedenin sakinliği ve berraklığı açısından daha elverişli anlamana. İnne leke finnehâri sebhen tavîlâ. Ama gündüz böyle değil. Gündüz seni meşgul eden çok fazla iş var. Dolayısıyla gündüz yapamayacağın bu şeyi kalk mutlaka gece yap. Resulullah tebliğin ilk dönemlerinde bu emri harfiyen uygulamış. Ve onunla beraber ashabın da uyguladığını sayfayı çevirip surenin 20. ayetini okuduğumuzda anlıyoruz. Buyuruyor ki Allah orada İnne rabbeke ya'lemu enneke tekumu edna. Rabbim biliyor ki sen o ilk ayetlerde aldığın emir gereği geceleri kalkıyorsun. Gecenin 3'te 2'sinde kalkıyorsun, yarısında kalkıyorsun, 3'te 1'inde kalkıyorsun. Sadece sen mi? Ve taifetun minellezine ma'ak. Ve müminlerden bir bölük de seninle birlikte kalkıyorlar. Yani hep beraber kalkıp geceleri bir Kur'an eğitimi yapılmış Mekke döneminde, ilk dönemlerde. Vallahu yukaddirul leyle ven nehar. Şimdi 3'te 1, 3'te 2, gece yarısı falan bu tip şeyleri tam olarak siz şey yapamazsınız, takdir edemezsiniz. Allah bunları tam olarak belirler. Alime ellen tuhsu. Allah sizin tam olarak bunlarla başa çıkamayacağınızı gördü. Çünkü saat yok, bir şey yok. Tam gece yarısında mı kalktın, 3'te 1'inde mi kalktın? Bunu şey yapamazsın, üstesinden gelemezsiniz. Fetâbe aleykum ve Allah artık sizin yüzünüze baktı. Yani ilk başlarda verdiği emirde bir hafifletme geliyor. Diyor ki فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ. Siz Kur'an'dan ne zaman nasıl kolayınıza geliyorsa o zaman o kadar okuyun yeter. Aynı sure içinde. Bunu genelde teheccüd namazıyla ilişkilendirirler. Ama devamında baktığımız zaman bakın Allah diyor ki عَلِمَ اَنْ سَيَكُونُ مِنْكُمْ مَرْضَى. Allah biliyor ki içinizde hasta olanlar olacak. Ve âkharûne yadribûne fil ard yebtagûne min fadlillah. Allah'ın fazlından, ikramından aramak için yolculuğa çıkanlar olacak. Ticaret yapanlar olacak. Ve âkharûne yukatilûne fî sebîlillah. Allah yolunda savaşa çıkanlarınız olacak.
Yani bütün bunları gece yapamayabilirsiniz. Gece yapamıyorsanız gündüz yaparsınız. فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ. O zaman Kur'an'dan kolayınıza geleni hem miktar olarak hem de zaman olarak kolayınıza geleni kolayınıza gelen zamanda okuyun. Ve ekimus salate ve atuz zekat. Daha sonra namaz kılın ve zekat verin. Bakın ayrı bir emir olarak geldi. Şimdi eğer burada teheccüden bahsediyorsa ayrıca namaz kıl, zekat ver demesinin bir anlamı olmazdı. Demek ki bizden istenen 24 saatlik bir zaman diliminde ister gece ister gündüz fark etmez mutlaka Kur'an okumamızdır. Dolayısıyla Kur'an'ı okumak sünnet değildir. Kur'an'ı okumak farzdır. Allah'ın diğer emirleri gibi bu da Allah'ın bir emridir. Zaten bugün Müslümanlar olarak içinde bulunduğumuz kötü durumun sebebi de Kur'an okumayışımız değil midir?